Diğer doğal afet geliyor. 10 saniye sonra başlayacak diğer afet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başladı. Kargalar herkese saldırıyor. Kargalar, kargalar dünyası. Kargalar ne yapıyor? Her yer kargalarla doluyor. Her yerde doğal afet oluyor. Kargalar, karga, karga, ambulansları çağırın. Herkes karanlığın içinde kargaları görüyor. Oo! Dikkat dikkat. Megafonları açın, her yere karga saldırıyor. Hadi megafonları açın, megafonları. Yarasalar herkesi öldürüyor. Yarasalar ısırıyor zombi gibi. Çok değişik bir olay şu anda. Şu anda çok kötü bir olay var. Wow, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kargalar, ay şey, yarasalar dünyayı bastı. Dünyayı bastı yarasalar. Şu anda 2-3 ülke yok olmuş durumda. Kargalar dünyayı bastı. Kargalar dünyayı bastı. Kargalar ne yapıyor? Ne yapıyor kargalar? Kargalar dünyaları bastı. Kargalar! Oh, olamaz kargalar. Kargalar ve doğal afet bitti. Arkadaşlar şimdi ne yapayım? Aha. Cinlerin dünyayı basmasına son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cinler herkese el koyuyor. Cinler dünyanın her tarafına el koyuyor. Wow, cinler ne yapıyor cinler? Wow canına. Hay canına. Cinler ne yapıyor? Cinler dünyayı bastı cinler. Cinler ultilerini her yere atıyorlar cinler. Cinler ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor cinler? Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor cinler? Arkadaşlar bu olmadı. Bu sefer Shell Challenge'de ölüm yapacağız.
Aha, robotlar dünyayı bastı yapalım. Diğer doğal afet 5 saniye içinde başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Her yer doğaya saldırıyor. Robotlar bastı. Robot. Herkes robotlara basıyor. Dünyayı robotlar basıyor. Bastı robotlar dünyayı. Robotlar dünyayı bastı. Olamaz. Hayır. Hayır, robotlar dünyayı bastı. Hayır, şimdi ne yapacağız? Ambulansları çağırın. Robotlar herkese elektrik veriyor. Ambulans çağırın. Eyvah. Wow, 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 wow. İtfaiye çağırın. Üstlerine su püskürtsünler, bozulsunlar. Uy, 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 uy. <clears throat> Hadi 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 hadi. Hadi. Dünyalar dünyayı basıyor. Robotlar dünyayı basıyor. Şu anda tüm ülke gitti. Tek 3 ülke kaldı dünyada. Robotlar dünyayı basıyor. Robotların dünyanın basmasını. Robotlar gene dünyayı basıyor. Robotlar dünyayı basıyor. Wow! Wow, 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 wow. Ambulans çağırın. Ve robot doğal afeti bitti. Arkadaşlar, bir tane daha çekiyorum.